Yukarıda DNA moleküllerinin bir bölümü verilen çocuklardan Deniz, Zilan ve Mazlum'un kardeş olabileceğini, Eylül'ün farklı bir ailenin çocuğu olabileceğini söyleyen bir bilim insanı hipotezini aşağıdaki bilgilerden hangisine dayandırmış olabilir? Bakalım önce bir bilgi okuyalım. Bütün canlıların kalıtsal materyali aynı olan DNA'da 4 çeşit nükleotit bulunur. Hem aynı türe ait canlılar arasında hem de farklı tür canlılar arasında kalıtsal farklılıklar vardır. İnsanlarda da DNA olmasına ve DNA'daki nükleotit çeşitleri aynı olmasına rağmen kalıtsal farklılıklar var. Bu kalıtsal farklılıklar nükleotit çeşitleri aynı olmasına rağmen nükleotitlerin DNA üzerindeki dizilişlerin farklı olmasından kaynaklanır. İnsanlar arasında kalıtsal farklılıklar olsa da ortak anne ve babadan olan çocuklarda kalıtsal farklılıklar daha azdır. Yani kalıtsal farklılıklar daha azsa kalıtsal benzerlikler daha çok demektir. Bu da nükleotit dizilişlerinin birbiriyle benzerlik gösterebileceğini gösterir bize. O zaman Deniz, Zilan ve Mazlum'un kardeş olabileceğini, Eylül'ün farklı bir ailenin çocuğu olabileceğini söyleyen bir bilim insanı hipotezini hangi bilgiye dayandırmış olabilir? Tabii ki DNA'larındaki nükleotit dizilişlerinde benzerliklerin olması bilgisine dayandırmış olabilir. Çünkü Deniz, Zilan ve Mazlum'un DNA'larına baktığınız zaman da nükleotit dizilişlerinde benzerlikler var. Eylül'ün DNA'sındaki nükleotit dizilişleri diğer kardeşlere göre, yani Mazlum, Zilan ve Deniz'e göre biraz daha farklı gösteriyor. O zaman bilim insanı hipotezini bu bilgiye dayandırmış olabilir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.